Yusuf Alabarda. Neden şimdi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 23 Mayıs'ta Suriye'ye yönelik olası bir harekatı gündeme getirmesinden sonra MGK'dan da harekata dair kuvvetli işaretler gelmeye başladı. MGK bildirisinde hali hazırda icra edilen ve edilecek olan harekatların ibaresinin geçmesi bu yöndeki kararın MGK'da ele alındığını bizlere gösteriyor. Hem Sayın Erdoğan'ın açıklamaları hem de MGK bildirisi ülke içinde haber yapan Batı medyasını telaşlandırmakta gecikmedi. Alman resmi yayın organı olan Deutsche Welle'nin Türkçe yayın yapan sitesi, harekat sonrası açılan güvenlikli bölgelere 1 milyon Suriyelinin yerleştirilmesi fikrine, bölgenin demografisi büyük ölçüde değiştirilebilir diyerek itiraz etti. Suriyelilerin Hamburg ya da Münih'e yerleştirilmesi düşünülmüyor ki bir demografik değişim söz konusu olsun. Suriyelilerin Suriye'deki güvenlikli bölgelere yerleştirilmesi konuşuluyor. Alman resmi yayın organı tarafından böylesi bir eylem neden bir demografi değişimi parantezine alınmış acaba? Ayrıca zaten sığınmacıların kahir ekseriyeti başta Halep olmak üzere yakın bölgelerden gelerek Türkiye'ye sığındılar. Rakka ve Menbiç gibi dominant Sünni Arap beldelerin YPG terör örgütü tarafından kontrol edilmesi, Halep'in İranlı vekil savaşçılar tarafından kontrol edilmesi ve bu bölgelerden kaçan insanlar Almanya'nın resmi yayın organını hiç rahatsız etmiyor da Suriyelilerin Suriye'ye dönmesi neden rahatsız ediyor olabilir? Neden şimdi? Konunun kendi içinde birden fazla veçhesi mevcut. YPG terörü. Birinci derecede sıkıntılı olan husus, hepimizin malumu olduğu üzere Türkiye'nin Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi ve Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'ne yönelik uzunca bir zamandan bu yana Tel Rifat ve Menbiç bölgesindeki YPG noktalarından gerçekleştirilen terör saldırıları mevcut. Bu saldırılar sonucunda bugüne kadar yüzlerce masum insan ve Suriye Milli Ordusu personeli hayatını yitirdi. Hiç kuşkusuz bu saldırıların daha da acı olan tarafı buralardan kaynaklanan saldırılar sonucunda bugüne kadar 20'den fazla şehit verdik. Terörizm Analiz Platformu'nun verdiği veriler doğrultusunda son bir yıl içinde Tel Abyad'a 17, Afrin bölgesine 16, El Bab bölgesine 14, Tel Rifat civarına 12, Azez bölgesine 12, Cerablus bölgesine 7 ve Ayn İsa civarına 3 saldırı gerçekleştirilmiş.
Her ne kadar Türkiye bu saldırılara misliyle mukabelede bulunsa da, bunun sürdürülebilir ve kabul edilebilir nokta olmadığı hepimizin malumudur. Rusya, NATO silahları 500 kilometre dibimize kadar gelecek diye koca bir ülkeyi işgale kalkmışken ve bu konuda Rusya'ya şimdi hemen hemen tüm Avrupa hak vererek Ukrayna'nın NATO üyeliği gündemden düşürmüşken, biz sınırlarımızın hemen dibinde celladını bekleyen kurban misali hazin sonumuzu mu bekleyeceğiz? Menbiç'te unutulan sözler. Türkiye Barış Pınarı Harekatı sonrasında hem Amerika hem de Rusya yönetimiyle YPG'li unsurların silahlarıyla sınırdan 30 kilometre güneye inmelerine dair mutabakata varmıştı. Görünen o ki Türkiye'nin açtığı güvenli bölgelerin dışında hiçbir noktada bu sözler tutulmadı. Bunun en doğru teyidi yukarıda verdiğim bölgelere yapılan saldırılar ve verilen şehitler. Haddi zatında Türkiye, Menbiç bölgesi DAEŞ unsurlarından temizlendikten sonra YPG'nin Fırat Nehri'nin doğusuna çekilmesine dair bizzat Amerika Başkanı ve yetkililerden sözler almıştı. Bu durumun monitör edilmesi için de 300 Amerika Özel Kuvvetler personelinin Menbiç'in DAEŞ'tan temizlenmesinde bölgede bulunacağı o zamanlar bolca yazılıp çizilmekteydi. Sahada kendi gayretiniz olmadığı takdirde verilen hiçbir sözün tutulmadığı aşikar. Bir kez daha öğrendik. Rusya'dan boşalan alanın İranlı vekil savaşçılar tarafından doldurulması. İkinci önemli mesele Rusya'nın Ukrayna sahasında içine düştüğü zor durum ve bu hususun Suriye sahasında oluşturduğu yan tesirler. Rusya açık istihbarat kaynaklarından gelen bilgilere göre Suriye'deki stratejik konumunu muhafaza etse de Halep civarındaki Neyrab'dan, İdlib'in doğusundaki bazı bölgelerden, Tabga civarında ve Suriye içlerindeki bazı bölgelerden hem kendi kuvvetlerini hem de özel askeri firmalarını çekmeye başladı. Buralardan boşalan bölgelere İranlı vekil savaşçıların yerleştiği, şimdilerde bu kapsamda Fatimiyyun Tugayları, Hizbullah ve diğer İran yanlısı gruplarda büyük bir hareketlilik olduğu biliniyor. Bu konunun Türkiye tarafından neden sıkı sıkıya takip edilmesi gerektiğini yaklaşık 2 hafta evvel yine bu köşede Suriye sahası yeni gelişmelere gebe isimli yazında detaylıca değerlendirmiştim. İran şayet başta İdlib olmak üzere Türkiye sınırına yakın bölgelere dünyanın her bir coğrafyasından taşıdığı vekil unsurları getirerek Rusya'nın boşalttığı alanları doldurursa, bu konu Türkiye'deki sığınmacıların Suriye'ye dönüşü önündeki en önemli engel olacak bir konudur.
Sığınmacıların iç siyasette oluşturduğu baskı. Üçüncü son derece önemli bir diğer konuysa Suriyeli sığınmacıların bir bölümünün de Suriye topraklarına dönüşü ve Türkiye'nin iç siyaseti. Suriyeli sığınmacı konusu belli ki 2023 yılına giderken muhalefetin en çok kaşıyacağı alan olacak, iktidarın bu yumuşak karnını tahkim etmesi açısından 1 milyona yakın Suriyelinin bu güvenlikli bölgelere dönmesi bu açıdan son derece önemli. Konjonktürel uygunluk. Belki de son husus İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelikleri tartışılırken Türkiye'nin terörle mücadelesine dikkat çekmek ve kendi lehine şekillenmiş olan bir ortamda yukarıda bahsetmiş olduğum problemlere bir neşter atmayı konjonktürel olarak uygun bulmuş olması. Aksi takdirde bugün şartlar müsait olduğunda atmadığımız bir adım daha sonra çok daha namüsait şartlarda tezahür ederek karşımıza dikilebilmekte. Yusuf Alabarda, Türkiye. Haşmet Babaoğlu. Yaşadıklarımız film değil. Merak ediyorum, maddi sıkıntıya katlanmakta çok zorluk çeken ama hep canı sıkılan günümüz insanı, üzerine bir çığ gibi yuvarlanmaya başlayan gelecek karşısında ne yapacak? Savaş atmosferi, savaş ekonomisi denilen şey film değil çünkü. Sonra ışıklar yanacak, biz her şeyin aynı kaldığı evlerimize döneceğiz diye bir şey yok. Anne babalar arasında şimdiki çocuklar hiç sıkıntıya gelemiyorlar diye yaygın bir yakınma vardır ya. Şimdiki gençler, orta yaşlılar, hatta yaşlılar gelebiliyorlar mı ki? Ama sıkıntı onlara geliyor şimdi. Avrupa hükümetlerinde her gün bir bakan çıkıp açıklama yapıyor. Zorluklar yaşanacak, gıda ve enerji konusundaki sıkıntılara karşı vatandaşlarımız hazırlıklı olmalı. Bizde durum nasıl? Biz kıyısındaymışız, bütün krizler bizi yine teğet geçecekmiş gibi düşünüyor ve davranıyoruz sanki. Lakin nereye kadar? Cumartesi günü çarşıdaydım. Önümde yürüyen küçük çocuk ağlıyordu. Ne kadar çok yüksek sesle ağlarsam istediğimi aldırma ihtimali o kadar yükselir ağlayışı hani. Annesi her gün ona 50 lira, buna 40 lira, gücümüzün de bir sınırı var yavrum, eski zamanlarda yaşamıyoruz dedi. Çocuk için hiç anlaşılır olmayan sözler ama kastedileni hissetti, ağlaması durdu. Alnındaki çizgiler yaşından çok önce derinleşmiş baba, çocuk susunca mırıldanır gibi konuştu. Biraz bekle oğlum, günü gelince alacağız. Onca güncel siyasal gelişme ve tartışma içinde köşeme neden bu notları düşüyorum? Şundan, sade insanla global kriz arasında medyaya pek aktarılmayan elle tutulur bir ilişki var. O nokta gargaraya gelmesin diye.
Diyarbakır anneleri tarih yazıyor. Gündemin patırtısı içinde kaybolmasın. Dün Diyarbakır evlat nöbeti 1000. gününü idrak etti. 35 yıllık medyacı olarak söyleyeyim, tarih yazmak budur işte. Halkın hakikatinin teröre ve terör destekçilerine karşı ayağa kalkışı budur. 22 Ağustos 2019'da Hacire Akar Ana'nın HDP il binasının kapısına dayanmasıyla başlamıştı bu hareket. Çocuğu daha kaçırılamadan kurtarıldı Hacer Ana'nın. Sonra her geçen gün nöbete katılan anneler çoğaldı ve şimdiye kadar 35 genç bu direniş sayesinde ailelerine kavuştu. Haşmet Babaoğlu, Sabah.